Bir tane arkadaşım. Canım Filizciğim. <laughs> Bir tane.
Yeşilçam'ın efsane kadın oyuncuları Türkan Şoray ile Filiz Akın buluştu. O anları takipçileriyle paylaşan Akın, "İki Cumhuriyet kadını arkadaş buluştuk" ifadelerini kullandı. Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından olan Türkan Şoray ile Filiz Akın bir araya geldi. Bir süredir sağlık problemleri nedeniyle zor günler geçiren Filiz Akın, arkadaşı Türkan Şoray'a sarılıp hasret giderdi. O anları sosyal medya hesabı üzerinden takipçileriyle paylaşan Filiz Akın, "İki Cumhuriyet kadını arkadaş buluştuk" dedi. Filiz Akın ayrıca hayranlarına, "Sizlere de sevgi ve dostluk göndermek istedim" sözleriyle seslendi. Paylaşımıyla kısa sürede yoğun ilgi gören Filiz Akın'ın gönderisine, Ajda Pekkan, Süheyl Uygur ve Fırat Tanış gibi ünlü isimler kalp emojisiyle karşılık verdi. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.